Şuradan çıktı bir tane yaşlı teyze.
Ha.
Bayağı
Elini
Ananı avradını ya.
geldi.
Elinde de orak.
öperim, elini öperim.
Heh. Elinde de orak gibi bir şey var. Bir elinde de baston.
Teyze de niye orak var peki?
Orak varsa sıkıntı.
Böyle dedi.
Teyze niye oraklı amına koyayım?
Orak varsa sıkıntı
Gel dedi ki
Siz taşınıyor.
baba.
<laughs>
Ee, geldi dedi.
gidin buradan dedi. Sonra amınım arkaya döndü gitti.
Giderim bu arada. Ben giderim.
Ne yaparız?
Giderim.
Ben gitmem abi.
Hayır hayır.
Bak efendi gibi bak.
Ya sen ne dışarıda yatıyordun ki ya amına koyayım ya.
Ya siktir git ya.
Hayır hayır şey diyecek. beş dakika içinde buradan
Oğlum teyzeyle kurt aynı şey mi?
Heh.
Kurt beni öldürür.
gidin dedi.
Teyze bana ne yapabilir?
Ya beş dakika dedi, beş dakika.
Oha olmaz.
Babali ben daha görürsem
Derim ki ablam beş dakikaya gerek yok. Ben siktirip giderim <laughs> şuradan böyle hızlıca yürürüz aşağı doğru yani.
ben şu ateşe elimi sokar yüzüne atarım böyle közü birini yani.
Başka çaresi.
Hayır oğlum bak şöyle bir şey düşün.
Ayıp lan. Kaç yaşında kadın ya.
Ta ileride uzakta köy var.
Ulan amına koyayım.
Oradaki teyzedir derim geçerim yani.
Harbi babali sen de bazen ayıp ediyorsun.
<laughs> Siktirin lan.
Ey Allah'ım ya.
Şuradan gelecek gibi.
Bu arada böyle ne zaman çok gülseniz gece biliyorsunuz.
Evet vallahi ya.
Evet cinleri çağırıyorsun. Doğru. Onu
Evet yani.